662. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri kapsamında Edirne Kırkpınar Tarım, Hayvancılık, Sanayi, Ticaret ve Otomotiv Fuarı 23. kez Edirnelilerle buluştu. Fuarın açılışına Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sezai Irmak, Edirne Vali Vekili Sıtkı Zehin, CHP Edirne Milletvekili Ediz Ün katıldı. Fuarın açılışında konuşan Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, fuarın gerçek evi olan Sarayiçi'ne döndüğünü söyledi.
Tabii Edirne deyince Edirne bir başkent, bir payitaht. Bu başkent olma özelliğiyle de birçok ilkin, birçok başlangıcın ve tarihimizde yer alan birçok özelliğin de ilk yapıldığı, ilk ortaya çıktığı, ilk başladığı bir kent Edirne. Halil İnalcık'ın ifadesiyle Bursa'nın oğlu, İstanbul'un babası Edirne. Diğer taraftan yine 6 yıl önce aramızdan ayrılan Edirne tarihçisi rahmetli Ratip Kazancıgil hocamızın ifadesiyle de dünya tarihinden Osmanlı'yı çıkarırsanız dünya tarihi kalmaz. Osmanlı tarihinden de Edirne'yi çıkarırsanız Osmanlı tarihi kalmaz diyordu. Bugün böyle bir kentteyiz. Ve bu kadim kentin, bu tarihi kentin en eski Türk'ün atasporu ve Türk'ün en geleneksel organizasyonu olan Kırkpınar'ın 662.sinde bir aradayız. Ve kentimizin bir tarafıyla turizm kenti ama diğer tarafıyla da çok değer verdiğimiz, çok kıymetli olan tarım tarafıyla da bu fuarda beraberiz. Ben öncelikle Ticaret Sanayi Odamızı ve 23 yıldır fuarımızı düzenleyen firmamızı can yürekten kutluyorum. Edirne evet bir turizm kenti, bir tarihi kenti ama karınlar doymadan bunların hiçbirini gerçekleştirmek mümkün değil. O yüzden tarım yaşamsal, tarım vazgeçilmez ve tarım öncelikli. Yakın zamanda geçirdiğimiz, atlattığımız pandemi bize sağlıklı gıdanın ne kadar önemli ve ne kadar vazgeçilmez olduğunu yaşaya yaşaya öğretti. O yüzden tarıma çok önem veriyoruz. Bugün bu fuarın, bu tarım fuarının her ne kadar ekonomik koşullar nedeniyle çok fazla traktör ya da diğer ekipmanlardan temin edilememiş olsa da, çünkü ellerinde yok. Az önce Umut Bey'e, renkli fuarcılığın sahibi Umut Bey'e dedim ki ne kadarlık bir alan? 12.000 metrekare dedi. Bu yıl biraz geç kaldık ama Edirne Belediye Başkanı olarak şunu sözünü veriyorum. Önümüzdeki yıl özellikle tarım fuarımız için Ticaret Odası'nın yaptığı, bizim de naçizane katkılarımızın olduğu bu güzel fuar için önümüzdeki yıl daha düzenli bir alan meydana getireceğiz. Bir projesini yapacağız, projelendirmesini yapacağız. Hem proje kısmını hem de onların da görüşlerini alarak hem de düzenleme kısmını Edirne Belediyesi olarak biz üstleneceğiz ve biz gerçekleştireceğiz. Tabii Ticaret Odamızla beraber onların rehberliğinde, onların başkanlığında tarım fuarımızı, 24. tarım fuarımızı 2024'te yine hem Kırkpınar'a hem Edirne'ye hem de kıymetli çiftçilerimize yakışır bir güzellikle tekrar yapacağız. Hayırlı olmasını diliyorum. Katkılarınız için, geldikleriniz için, icabetiniz için hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Fuara daha dinamik ve güçlü vizyon kazandırdıklarını ifade eden Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sezai Irmak da sektörün önemli temsilcilerini bu fuarda buluşturduklarını belirtti.
İlk görev dönemimizde 23 yıllık ETSO geleneğine Kırkpınar sahasının içinde yepyeni bir alanda daha güçlü, daha dinamik bir vizyon kazandırıyoruz. İlimiz Edirne'nin adeta düğünü olan tüm Türkiye'den ve hatta yurt dışından misafirlerini ağırladığı tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri haftasında sektör temsilcilerimizi misafirlerimiz ile buluşturuyoruz. Edirne Belediyesi'nin değerli katkıları ve Kırkpınar'dan aldığımız güç ile bölgemiz tanıtımında önemli bir fonksiyon üstlenen fuarımızın 23. kez kapılarını aralıyoruz. Değerli misafirler, bu yıl fuarımızı Edirne'nin ayrılmaz kültürü ile birleştirdik. Yepyeni bir yüz kazandırdık. Böylesi özel bir haftada bu fuarın Kırkpınar'dan ayrılması ve başka bir alanda düzenlenmesi akla mantığa uymazdı zaten. Ve bugün tüm Türkiye'den tutun da Trakya'dan, yurt dışından yüzlerce misafirimiz geldi. Bu ilgi karşısında anlıyoruz ki doğru yerde, doğru mekanda ve doğru zamanda doğru kişilerle bir aradayız. Sektörlerimize baktığımızda fuarlarımıza da ismini veren gıda, tarım ve hayvancılık Edirne ekonomisinin en önde gelen sektörleri arasındadır. Özellikle tarım ve hububat sektöründe Edirne ili Türkiye'nin lokomotif şehridir. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası olarak ilimizdeki fuarcılığı geliştirmek adına taraflarla aynı masada bir araya gelip konuyu tüm boyutlarıyla ele almaya hazır olduğumuzu, bu doğrultuda sizlerden gelecek her türlü iyileştirme ve geliştirme önerisine açık olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu konuda siz değerli iş dünyası ile aynı safta yan yana durduğumuzu, ekonomimizde bir taşın üstüne bir taş daha koyma amacı taşıyan her türlü gayretli çabanın arkasında olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Başta bu fuarın gerçekleştirilmesinde işbirliğini esirgemeyen, az önce zikrettiğim gibi çok değerli Edirne Belediye Başkanım Recep Gürkan ve belediyemizin çok değerli çalışanları, diğer kurum ve kuruluşlara, organizasyonun gerçekleştirilmesine görev üstlenen Renkli Fuarcılık Umut Bey'e, ayrıca fuara katılım gösteren tüm firmalarımıza teşekkür ediyorum. Yararlı ve hayırlı bir fuar olmasını diliyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Fuarın açılışının ardından protokol üyeleri fuarı gezerek tarım aletlerini inceledi. Sarayiçi Er Meydanı'ndaki fuar 9 Temmuz Pazar günü sona erecek.